Beşer beşer açıyorum. Bismillah. Hemen. İki tane büyük verdi. Güzel. Hadi bakayım. İki onar onar açtı lan. Dur pardon. Bir tane verdi. Hadi yavrum bundan da bir iki tane ver lan. Sen burnuna sıçayım. <laughs> Üç tane kutu. Hadi hayırlısı. Tek tek açalım. Altın. Genel kılavuz. Güzel. Aha. Like a boss basın yoldaşlar. Ananı avradını.
На, возьми. Давай огня.
<laughs>
3 tasak Cemal Pasaç bir like boss kendimize gelelim.
Güzel.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
<laughs>
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Yoldaş 3 tasak Cemal Pasa yavaşla kaç tane alı 10 diye isyan ediyor.
Show vehicle control anlamıyorum ama tosun.
Seni boğazladığımı görüyorum.
Ya, tabii ki.
Yoldaş 3 tasak Cemal Pasa seni boğazladığımı görüyorum diyor.
Aynen öyle valla. Geldi. Tankımız. Oh hayırlı olsun. Araştır. Oh tahvil de kasıyoruz. Çiçek.
Muazzam. Yeter zaten bu saatten sonra geri düşüp yatabilir.
Kesinlikle.
Yoldaş 3 tasak Cemal Pasa muazzam. Yeter zaten bu diyor.
Hiç oynamadım bu tankla, benim şeyde WoT'taki hesabımda yok bu. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım abi, göreceğiz. Her yerine MG42 sokmuşlar tankın. 3 tane saydım. Yani beygir gücü kötü. Hissettiriyor. Namlu eğimine kadar fena değil. <clears throat> Şu an 530 yazdığına bakmayın. Alfamız 560. Hasar artıran donanım koyduğumuz için. İlk defa deneyeceğim o donanımı da bu tankı da. Fena değil. Ping de yüksek ya. Onun da etkisi var da bu 50 TP'nin kupolalarda zaten ne var ben anlamıyorum. Ya nasıl oğlum ya? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Ya ananı avradını. Çok komik bu ya. Bu durum çok komik. Ama değdi işte lan. Bari ötekine deneyeyim dedim ya. Donanım çöp çıktı anasını satayım. Bir 560 vuramadım. Vallahi mı abi? <laughs> Evet. Kaybedince de rahmet olsun. Alfa düştü anasını satayım. Bozukmuş donanım. Oha, bayır çıkışa bak. Şaka mı lan bu? Gerçi 13'tü özgür güç. Motorsuz. Motorsuz tank. Ya kep yapmayın anasını satayım. Yazsam şimdi diyecekler ne konuşuyorsun lan sen? Rusça konuş diyecekler bana. Ben de diye kalacağım ben.
Ha, anladım abi. De zafer için. Oğlum ilk maçtan bir K hasar verdik. Bu ne ya? Yapmayın, cap yapmayın. Hadi bir 50 TP'ye de vuralım ya. Hadi ne olur. Bas lan gaza bas. Fena değildi. Serkan'ım şey ya. Kutudan bu tankta çıkınca bir mutlu oldum yani. Yalan yok. WoT'ta da şey çıktı bize. <clears throat> 752 çıktı. O zaten mükemmel bir detaydı. 703. Puan sınırına ulaştık. Şimdi Taha abi bak bir fark daha var. Sormuştun ya farkları. Şu an biraz muhabbet edebiliriz. Tankı denedik. 65K para. 10K indirimde aldık diye saysak. Tamir çantası harcadık. 55K. Otomatik yüklenen mühimmat. Ha, mühimmat yüklememişiz. Dur. Depoda. Oğlum ben Alman tankı kasmadım ki hiç. Ha pardon. APCR tamam pardon ya. Üf. Gold aldık ya. Tankı alırken gold gelmiyor pardon. 40-45 kastı işte. Misal abi, Taha abi. Şu savaş kartı sınırı her hafta güncelleniyor. Bak mesela 703'ünkini bitirdik 120 puan. Bir sonraki hafta 150 olacak. Saat 3'te o 150 olacak mesela. <clears throat> Bir daha bitirirsen bir sonraki hafta 180 olacak. Bitirmezsen 150'de kalıyor. Her puan sınırına ulaştığında da puan sınırına ulaşma ödülü veriyor. Savaş kartı. En güzel farklarından biri, umarım buradasındır Taha abi. IS-7'nin mesela böyle bir kamuflajı var. 80. yıl dönümü olayı. İkinci Dünya Savaşı mevzuları.
T100LT için bu var mesela. Önünde böyle bir halk komiseri var. Elinde Papaşa 41 ile. Böyle kabartmalı bir 3D stil. Çok tatlı duruyor. Ben normalde böyle şeyler sevmem ama çok güzel yapmışlar bunları hani. Bir de 268'inki var zaten rüya gibi. Şuna baksana. Çok güzel ama ya. Bakmaya doyamıyorum. Şunlara bak. Şurada bir dayı var bak. Dayıyı görüyor musun? Hay dayı. Bak. Böyle şeyler var. Zaten diğer farkları anlatmıştım. <laughs> Ne var lan? <clears throat> Ele geçirilmiş. E77 bir şeyler yazdı, ben ne var lan diyor. Haydo'daki gibi. Nasıl satayım ya. Burada şeyle konuşabiliyorsun. Karşı takımla. Eski günlerdeki gibi. Ben şimdi E77'm var. E100'e giderim burada abi. Yapacak bir şey yok. Gideriz yani. Takım hasarı yok abi. Aman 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 olmasın. <laughs> Olmasın abi. Eskiden çok ağladım o durumdan ben. <clears throat> Çete selamun aleyküm yazıyordum. Vuruyorlardı ya. Neyse. Kötü günlerdi. El kadar çocuğuz anasını satayım. Çocuktuk yani.
Abi çekil yeğenim, bir çekil, bir çekil. Çekil lan, çekil, dur. Geldi kral geldi, sen bir rahat ol. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Oğlum. Oğlum bir rahat durun da savaşalım. Üf. Allah Allah. Abi şey Mir Tankov Rus sunucusu diyorsun herhalde. Ananı satayım. Keşke daha düzgün nişan alsaydım. Tiger 2. <clears throat> Yani Wargaming'e bağlı olduğu zaman. Anladım. Evet, şimdi avcılar.
Hadi lan. Lan. Şu koca gövdeli tankları vuramayınca çıldırıyorum ya. Bir denedim, bir düşündüm böyle atmadan, biliyor musun? Ha, tutar mı tutmaz mı falan. Belki yan döner, beklettim ya. Harekat görevinin açıklamasına bak abi. PM3 alt 8 alt 2 alt 12 Tidal Damage. Tabii ki. Evet. <clears throat> Bakalım ne getirisi oldu bu maçın. Sadece premium hesapla. <laughs> Kelime oyunu gibi. Aynen öyle abi. 66 bırakmış. İki tane depoda mermi vardı. 64 diyelim biz ona. Yani. Dümenden mürettebat da bu kadar. Bu arada şu komutana var mı görünüş? Yokmuş baba. İyi mi abi? Şeyini bilmiyorum ama. Acaba WoT'la farkı var mı kazanç konusunda, onu bilmiyorum. Sen iyi diyorsan sende de 77 kesin vardır zaten. Sen iyi diyorsan iyidir, 2900 hasar. Bilmiyorum. Ha, sende yok mu? Ha. Ama çok yakışıklı tank ya, ben beğendim. Bende de yok abi wot şeyde. Orada yok, burada var.